Eşkenar üçgenin köşelerine 2 çarpı 10 üzeri eksi 5 kulon ve eksi 2 çarpı 10 üzeri eksi 5 kulon büyüklüğünde yüke sahip noktasal kürecikler yerleştirilmiştir. Buna göre kürelerin K noktasında oluşturduğu bileşke elektrik alan şiddeti kaç Newton bölü kulon olur? Noktasal yükün elektrik alanı nasıl ifade ediyorduk? K çarpı Q bölü D kareydi. Şimdi K'mız kulon sabiti 9 çarpı 10 üzeri 9 olarak vermiş. Çarpı yükümüz. Şunun için öncelikli olarak yazalım. 2 çarpı 10 üzeri eksi 5 kulon bölü aradaki uzaklık. Eşkenar üçgen olduğu için burası 30 santimetre. Burası da yine 30 santimetre olur. Şimdi santimetreyi metreye çevireceğiz. Metreye çevirirken bunu 100'e bölüyoruz. 100'e böldüğümüz zaman bu ne yapar? 0,3 yapar. 0,3'ü 3 çarpı 10 üzeri eksi 1 olarak yazabiliriz. Bunun da karesini alacağız. Çünkü karesi diyor. Karesini aldığımız zaman bu ifade 9 çarpı 10 üzeri eksi 2 olur. Getirip yerine yazıyorum. 9 çarpı 10 üzeri eksi 2. Şu 9'lar bu şekilde sadeleşir. Daha sonra burada eşittir 2 çarpı 10 üzeri eksi 2 yukarı çıkarken artı olarak çıkar. 9, 2 de oradan geldi. 11, 5 çıkarttın 6. O zaman bu 10 üzeri 6 olarak yazdık. Buradan şimdi elektrik alan neydi? Vektörel büyüklüktü. Vektörel olarak göstereceğiz. Bu pozitif olduğu için pozitif yükte elektrik alan neydi? Dışa doğru. Yani kendisinden dışarıya doğru. O zaman bu noktadaki bu yükün oluşturacağı elektrik alan bu şekilde olur. Bunu bu şekilde gösterdik. Büyüklüğü de 2 çarpı 10 üzeri 6. Şimdi diğerini hesaplayacağız. Fakat diğerini tekrar matematiksel işlem yapmaya gerek yok. Çünkü aynı zaten. Yük aynı. Sadece işareti zıt. Fakat vektörlerde yani elektrik alan biliyorsunuz vektörel büyüklük. Bunlarda biz denklem içerisinde zaten işareti yazmıyorduk. Onu vektör olarak gösteriyorduk. O yüzden işareti yazmadan hesapladığınız zaman bu da yine 2 çarpı 10 üzeri 6 çıkacak. Fakat bu eksi olduğu için bunu vektör olarak çizerken kendisine doğru çizeceğiz. Çünkü elektrik alan negatif yükte kendisine doğruydu. O zaman bunu bu şekilde göstereceğim. Büyüklüğü fakat aynı. Yani 2 çarpı 10 üzeri 6 olmuş olacak. Şimdi bunun bileşkesi. Bakın burası 60 derece. Eşkenar üçgen olduğu için 60 derece. O zaman şurası ne olur? 120 derece olur. 120 derece olduğu zaman şöyle olmuş olur. Şuraya açıkça çizelim. 2 çarpı 10 üzeri 6. Şu yöne doğru da yine 2 çarpı 10 üzeri 6. Arada da 120 derece olduğu için hemen hatırlayalım. İki vektörün büyüklüğü birbirine eşit. Başlangıç noktaları bir arada ve aralarında 120 derece varsa bileşke tam açıortay doğrultusunda, yani buraya 60-60 bölecek şekilde ve bileşenlerin birbirine eşitti. O zaman 2 çarpı 10 üzeri 6. Bu şekilde bileşke elektrik alanı bulmuş olduk. B seçeneğine bakalım. K noktasının potansiyeli kaç volt olur? Yine K noktasının iki yükten dolayı bir potansiyeli olacak. Öncelikli olarak şuradaki yük için yazalım. Potansiyeli nasıl gösteriyorduk? V ile gösteriyorduk ve K çarpı Q bölü D diyorduk. Bakın potansiyel skaler büyüklük olduğu için denklemde yüklerin işaretini yazacağız.
Aradaki farka dikkat edersiniz. Bakın vektörel büyüklük olan elektrik alan ve elektriksel kuvvette denklem d kare oluyor. Fakat skaler büyüklük olan potansiyel ve elektriksel potansiyel enerji de D oluyor. Bunlara dikkat edin. Şimdi değerleri yerine yazalım. K'mız kulon sabiti 9 çarpı 10 üzeri 9 çarpı yükümüz 2 çarpı 10 üzeri eksi 5 bölü aradaki uzaklık 3 çarpı 10 üzeri eksi 1. 3 çarpı 10 üzeri eksi 1 30 santimetre. Bunu metreye çevirdik. Evet, buradan devam edersek şöyle sadeleştiririz. Burası 3 olur. 3 ile de 2'yi çarptınız 6 çarpı 10 üzeri. Yine bu yukarı çıktığı zaman artı olarak çıkacak. 9. Bir de buradan geldi 10. 10'dan 5'i çıkartıyoruz. 5 olacak. 6 çarpı 10 üzeri 5 olarak bulduk potansiyel. Bakın diğeri de aynı büyüklükte, sadece eksi. O yüzden denklemde yazdığın zaman diğerini ne bulacaksın? Eksi 6 çarpı 10 üzeri 5 olarak bulacaksın. Çünkü denklemde ona yerine yazıyoruz yükün işaretini eksi olarak bulacağız. Peki bileşkeyi nasıl buluyoruz? Direkt topluyorsunuz. Bileşke V toplam diyelim. Toplamda ne yapacağım? İkisini toplayacağım. Yani 6 çarpı 10 üzeri 5 eksi 6 çarpı 10 üzeri 5. Bu da ne olur? 0 olur. Demek ki o zaman K noktasındaki elektriksel potansiyel 0 voltmuş. 2 çarpı 10 üzeri eksi 8 kulompluk Q1 yükü ve eksi 4 çarpı 10 üzeri eksi 8 kulompluk Q2 yükü yatay düzlemde sabitlenmiştir. Buna göre şekilde verilen A ve B noktalarının elektriksel potansiyelleri kaç volt olur? Şimdi elektriksel potansiyeli biz V ile gösteriyorduk. Denklemimiz K çarpı Q bölü D'di. Buradaki K kulon sabiti, normalde kulon sabitini soruda vermesi lazım. Bunu ezbere bilmenize gerek yok. Bu da 9 çarpı 10 üzeri 9 olarak ifade ediyoruz. Şimdi öncelikli olarak A noktasının potansiyelini bulalım. A noktasının Q1 ve Q2 yükünden dolayı bir potansiyeli olacak. Ve bu denklemi yazarken yükün işaretini yazıyorduk. VA diyelim A noktasının potansiyeli. Q1 yükünden dolayı kulon sabitimiz 9 çarpı 10 üzeri 9 çarpı yükümüz 2 çarpı 10 üzeri eksi 8 bölü aradaki uzaklık. Bakın 30 cm olarak vermiş. Biz bunu metreye çevireceğiz. Metreye çevirirken bunu 100'e bölüyoruz. 100'e böldüğümüz zaman bu 0,3 yapar. 0,3'ü de 3 çarpı 10 üzeri eksi 1 metre olarak yazarız. O zaman buraya 3 çarpı 10 üzeri eksi 1 yazdım. Şimdi bu Q1 yükünden dolayı. Sonra Q2 yükünden dolayı denklemde yükün işaretini yazdığımız zaman eksi olarak yazacağım. Bu eksiyi başa alalım. Eksi K kulon sabitimiz 9 çarpı 10 üzeri 9 çarpı yükümüz 4 çarpı 10 üzeri eksi 8 bölü aradaki uzaklık yine aynı olduğu için 3 çarpı 10 üzeri eksi 1 olarak yazdık. Şimdi buradan devam edelim. Bakın şöyle sadeleştiririz. Burası 3 olur. 3 ile 2'yi çarptık. 6. Şurası o zaman 6 çarpı. Eksi 1 yukarı çıktığı zaman artı olarak çıkacak. 9. 1 de oradan geldi. 10. 8 çıkartıyoruz. 2. 10 üzeri 2 oldu. Eksi buraya bakalım. Buradan şöyle sadeleştirdik. Burası yine oldu 3. 3 ile 4'ü çarptık. 12. O zaman burası da 12 çarpı. Yine burası da yukarı çıktığı zaman artı olarak gelecek. 10. 8 çıkarttık. 2. O zaman 10 üzeri 2. Buradan da 6 tane 10 üzeri 2'den 12 tane 10 üzeri 2'yi çıkarttığımız zaman ne olacak? Eksi 6 çarpı 10 üzeri 2 volt olmuş oldu. Neresi? A noktası. Geldik B noktası için. B noktasına da VB diyelim.
Öncelikli olarak Q1 yükü için yazacağım. 9 çarpı 10 üzeri 9 çarpı yükümüz 2 çarpı 10 üzeri eksi 8. Zaten sadece uzaklıklar değişecek. B noktasına Q1 yükünün uzaklığına bakıyorum. 90 santim. 90 santimi de 9 çarpı 10 üzeri eksi 1 olarak yazarız. 9 çarpı 10 üzeri eksi 1. Yine eksi diyorum. Diğerini yazacağım zaman 9 çarpı 10 üzeri 9 kulon sabitimiz. Yükümüz de 4 çarpı 10 üzeri eksi 8 bölü. Aradaki uzaklığımız burada yine 30 santimetre. O zaman bunu da 3 çarpı 10 üzeri eksi 1 olarak yazdık. Şimdi şöyle 9'lar sadeleşir. Sadeleştikten sonra bu yukarı çıkacağı zaman artı olarak çıkacak. 10, 8 çıkarttık 2. 2 çarpı 10 üzeri 2 oldu. Şurası 2 çarpı 10 üzeri 2 oldu. Şuraya baktığımız zaman şöyle sadeleştirelim. 3 olur. 3 ile 4 çarptık 12 çarpı yine burada da 10, 8 çıkarttık 2. Yani 10 üzeri 2 oldu. Şimdi burada 2 tane 10 üzeri 2'den 12 tane 10 üzeri 2'yi çıkartıyoruz. Ne olacak? Eksi 10 çarpı 10 üzeri 2 olmuş olacak. Bunu da şuradaki sıfırın üzerine attığımız zaman eksi 10 üzeri 3 olarak yazabiliriz. Eksi 10 üzeri 3 volttur. Bu şekilde A ve B noktalarının potansiyellerini bulduk. Aynı sorunun B seçeneğine bakıyoruz. Diyor ki Q1 ve Q2 yüklerinin elektriksel potansiyel enerjisi kaç joule olur? Şimdi elektriksel potansiyel enerji eşittir K çarpı Q1 çarpı Q2 bölü aradaki uzaklık D ile gösteriyorduk. Ve burada da yine yüklerin işaretini yazıyorduk. O zaman yazalım. Elektriksel potansiyel enerji eşittir. Kulon sabitimiz yine 9 çarpı 10 üzeri 9 çarpı yükleri çarpacağız. Bakın bu iki ifadeyi çarptığımız zaman 2 eksi 4'ü çarpıyoruz. Eksi olacak. O yüzden bu eksiyi başa alıyorum. Şuraya yazdım. Eksi olarak yazdım. Sonra çarpalım. 2 ile 4 çarptık. 8 çarpı üst tabanlar aynıysa üstleri topluyoruz. 10 üzeri eksi 16 olacak. 10 üzeri eksi 16 bölü aradaki uzaklık. Aralarındaki uzaklık 60 santimetre. 60 santimetreyi de 6 çarpı 10 üzeri eksi 1 metre olarak yazabiliriz. Yazalım o zaman 6 çarpı 10 üzeri eksi 1. Evet, buradan bakalım. Şöyle sadeleştirelim, 2'ye bölelim. 2'ye böldüğümüz zaman burası 4 olur. Şurası 3 olur. 3 ile şunu sadeleştirelim. Burası olur 3. 3 ile 4 çarptık 12. O zaman bu ifade eksi 12 çarpı. Yukarı çıktığı zaman artı olarak çıkacak. 10, eksi 16, eksi 6 olacak. O zaman 10 üzeri eksi 6 enerji olduğu için de birimi joule olarak buluruz. C seçeneğine bakalım. Diyor ki 10 üzeri eksi 5 kulompluk başka bir yükü A noktasından B noktasına taşımakla yapılan iş kaç joule olur? Şimdi bir yükü A noktasından B noktasına taşıyoruz. Yapılan işi nasıl gösteriyorduk? Yapılan iş eşittir. İki tane denklemimiz vardı. Bir tanesi enerjideki değişim. Yani enerji son eksi enerji ilk. Burada da elektriksel potansiyel enerjiyi dikkate alacağız. Bir denklem bize şu şekildeydi. Yapılan iş eşittir yük çarpı delta V. Yani götürdüğünüz noktalar arasındaki potansiyel fark. Buradan yararlanarak bunu çözeceğiz. Çünkü iki noktanın potansiyel farkını A seçeneğinde bulmuştuk zaten. Onu hemen yazarak buradan sonuca gidebiliriz. O zaman buradan yazalım. Yapılan iş eşittir Q çarpı delta V. Buradan da yükümüz 10 üzeri eksi 5 çarpı delta V. Delta V dediğimiz iki nokta arasındaki potansiyel fark. Sondan 2 çıkartıyoruz. En son nereye gidecek? B noktasına. O zaman buna VB eksi nereden geldi? A noktasından. Eksi VA diyeceğiz. Bu iki nokta arasındaki potansiyel fark. B noktasının potansiyel farkı kaçtı? Eksi 10 üzeri 3'tü. Eksi 10 üzeri 3'ü biz eksi 1000 olarak yazabiliriz. Eksi 1000. Sonra denklemdeki eksi A noktasının potansiyel farkı. A noktasının potansiyel farkı da eksi 6 çarpı 10 üzeri 2 idi. Onu da eksi 600 olarak yazabiliriz. Parantezle eksi 600 olarak bunu yazdım. Şimdi baktığımız zaman eksi ile eksinin çarpımı artı eksi 1000 artı 600 eksi 400 olacak. Eksi 400'ü de eksi 4 çarpı 10 üzeri 2 olarak yazabiliriz. Çarpı 10 üzeri eksi 5. 10 üzeri eksi 5. Buradan da eksi 4 çarpı tabanlar aynıysa üstleri topluyoruz. 10 üzeri eksi 3 yapılan iş olduğu için joule olarak sonucu buluruz. Özdeş iletken ve paralel iki levha arasına yalıtkan malzeme konularak sığaç elde edilir. Aşağıdaki tabloda K, L ve M sığaçlarının yapısal özellikleri verilmiştir. Buna göre sığaçların sığ büyüklüklerini sıralayınız. Sığayı C ile gösteriyorduk ve denklemimiz epsilon çarpı A bölü D'di. Burada epsilon dielektrik katsayısı, A dediğimiz yüzey alanı, D dediğimiz ise levhalar arasındaki uzaklıktı. O zaman ne yapacağım? Epsilonla A'yı çarpıp D'ye böleceğim. K için bunu yapalım. Bakın epsilonla şuradaki epsilonla A'yı çarpıp buradaki D'ye bölüyoruz. O zaman 3 çarpı 1, yani burada epsilonu, A'yı, D'yi bunları 1 olarak alırsanız 3 çarpı 1 bölü 1'den bu ifade 3 olarak çıkacak. Şuraya baktığımız zaman 2 çarpı 2 bölü 1'den burası da 4 olarak çıkacak. Burada ise 1 çarpı 2 bölü 1'den burası da 2 olarak çıkmış olacak. O zaman burada en büyük hangisi? L. O zaman CL burada en büyüktür. Son hangisi? K noktası, CK diyoruz. Ve burada en küçük olan da CM olmuş oldu. Alanı 900 cm kare olan iletken tel çerçeve şiddeti 0,1 Tesla olan düzgün manyetik alanda alan çizgilerine dik konumdayken 0,03 saniyede alan çizgilerine paralel konuma getirilmektedir. Buna göre tel çerçevede oluşan indüksiyon elektromotor kuvveti kaç volt olur? İndüksiyon elektromotor kuvvetini epsilonla gösteriyoruz ve denklemimiz eksi delta phi bölü delta t'di. Yani birim zamandaki akı değişimi. Peki akı değişimini nasıl buluyoruz? Son akıdan ilk akıyı çıkartıyoruz. Değişimleri her zaman için sondan 2 çıkartıyoruz. Bölü delta t. Bir de burada eksi sayımız var. O da indüksiyon akımının kendisini oluşturan nedene her zaman için zıt davrandığını gösteriyor. Yani Lenz kanunundan geliyordu bu. Eksiyi de burada yazalım. Şimdi buradan devam edelim. Bakın şimdi tel çerçeve öncelikli olarak manyetik alan çizgilerine dik konumdaymış. Yani manyetik alan çizgileri bu şekilde geliyor. Tel çerçeve bu şekilde. Yüzey alanda A kadar.
Sonra manyetik alan çizgilerine paralel hale geliyormuş. Paralel hale geldiği zaman bunun üzerinden manyetik akı geçmeyecek. Yani manyetik alan çizgileri geçmeyecek. Geçmediği zaman burada akı ne olur? Sıfır olur. Yani bu durum son durum, bu durum ilk durum. O zaman son durumda akı neymiş? Sıfırmış. O zaman yazalım. Eksi son durum yani sıfır. Eksi ilk durum. İlk durumda peki nedir? Şimdi akıyı biz nasıl gösteriyoruz? Akı eşittir B çarpı A'ydı. Yani manyetik alan şiddeti çarpı tel çerçevenin yüzey alanıydı. O zaman ilk durumdaki için bunu yazacağız. Yani B çarpı A olacak. Sonra bölü geçen zaman delta T. O zaman bu ifade ne olmuş oldu şimdi? Eksi ile eksinin çarpımı artı olacak. İfademiz B çarpı A bölü delta T oldu. Şimdi sadece değerleri yerine yazacağız. Manyetik alan şiddeti. Manyetik alan şiddetimiz 0,1 Tesla'ymış. Bunu 10 üzeri eksi 1 olarak yazarız. Çarpı yüzey alanımız 900 santimetre kareymiş. Bunu metre kareye çevireceğiz. 900 santimetre kare. Metre kareye çevirirken bunu 10 üzeri eksi 4 ile çarpıyoruz. Yani 10.000'e bölüyoruz. Normalde santimetreyi metreye çevirirken 100'e böleriz. Fakat santimetre kareyi metre kareye çevirirken bunu 10.000'e böleriz. Yani 10 üzeri eksi 4 ile çarpacağız. Yani 900 çarpı 10 üzeri eksi 4 diyeceğiz. Bu şekilde metre kare olmuş olacak. Buna çarptığımız zaman ne olur? Şu 2 0 buradan gider. O zaman 9 çarpı 10 üzeri eksi 2 metre kare olarak yazabiliriz. Getirip yazalım. 9 çarpı 10 üzeri eksi 2 metre kare bölü zaman. Zamanımız da 0,3 saniyeymiş. Bunu da 3 çarpı 10 üzeri eksi 2 olarak yazarız. Evet, buradan şu 10 üzeri eksi 2 ile birbirini götürür. Şöyle sadeleşir, burası 3 olur. O zaman bu ifade 3 çarpı 10 üzeri eksi 1. Veyahut da bunu 0,3 olarak yazabiliriz. EMK olduğu için de bunun değeri neydi? Volt, yani 0,3 volt olur. Şiddeti 0,2 Tesla olan düzgün B manyetik alanda bulunan iletken tel çerçevenin üzerinden KL iletken tel çerçeve üzerinde hareket edebilmektedir. KL teli şekildeki gibi 2 cm bölü saniyelik sabit hızla çekilmektedir. KL telinin uzunluğu 50 cm olduğuna göre 5 ohmluk R direncinin üzerinden hangi yönde kaç amperlik indüksiyon akımı geçer? Şimdi manyetik alan içerisinde hareket ettirilen bir telin üzerinde de yine bir EMK oluşuyordu. Bu EMK'yı da nasıl buluyorduk? Epsilon eşittir bavul diyorduk. Yani B çarpı V çarpı L denklemiyle buluyorduk. Şimdi burada değerleri yerine yazacağız sadece. Manyetik alan şiddetimiz ne kadar? Diyor ki 0,2 Tesla. Bunu 2 çarpı 10 üzeri eksi 1 olarak yazdım. Çarpı V. Hızımız burada bakın 2 santimetre bölü saniye diyor. Biz bunu metre bölü saniye çevireceğiz. Şimdi şöyle 2 santimetre bölü saniye. Bunu metre bölü saniyeye çevirirken nasıl yapıyoruz? Bakın metre bölü saniye. Santimetreyi metreye, buradaki ifade şu alt tarafta farklı bir şey olsaydı. Mesela diyelim ki bunu metre bölü saate çevirecek olsaydım alttaki ifadeyi de ona çevirmem lazımdı. Fakat zaten saniye olduğu için burada bir çevirim yapmıyorum. O zaman sadece ne yapacağım? Santimetreyi metreye çevirmiş olacağım. Santimetreyi metreye çevirirken 100'e bölüyoruz. 100'e bölmek demek 10 üzeri eksi 2 ile çarpmak demek. O zaman bu ifade 2 çarpı 10 üzeri eksi 2 metre bölü saniye oldu. Getirip yazıyorum 2 çarpı 10 üzeri eksi 2 metre bölü saniye çarpı L uzunluğumuz.
Uzunlukta 50 cm, 50 cm 0,5 metredir. Bunu da 5 çarpı 10 üzeri eksi 1 metre olarak yazabiliriz. Evet, buradan devam edelim. 2 ile 2'yi çarptık 4. 4 ile 5'i çarptık 20. 20 çarpı 10 üzeri eksi 4 epsilon olduğu için de volt olarak bulduk gerilimi. Fakat bize neyi soruyor? Akımı soruyor. Akımla arasındaki ilişki neydi? V eşittir I çarpı R'di. Veyahut da bu denklemi epsilon eşittir I çarpı R olarak da yazabilirsiniz. Fark etmez. Gerilimimiz burada 20 çarpı 10 üzeri eksi 4 eşittir. Akım onu arıyoruz. Çarpı direncimiz ne kadar? 5 olmuş. 5 olarak yazdık. Buradan I eşittir. Şöyle sadeleştirdiğimizde 4 çarpı 10 üzeri eksi 4 amper olarak buluruz. Şimdi akımın şiddetini bulduk. Fakat bize bir de yönünü soruyor. Yönünü nasıl buluyorduk peki? Sağ el kuralına göre buluyoruz. 4 parmağımız, sağ elimizin 4 parmağı manyetik alanın yönünü gösterici şekilde tutuyoruz. Bu sırada baş parmağımız hareket yönünü yani hız vektörünün yönünü gösterecek. Bu şekilde tuttuğumuz zaman avuç içimiz artı yükün olduğu yeri, avuç içimizin ters tarafı ise eksi yükün olduğu yeri gösterecek. Avuç içimiz bu şekilde tuttuğumuz zaman alt tarafı gösteriyor. O zaman burası artı olacak. Zaten bir taraf artıysa diğer taraf eksi demektir. Bu şekilde bakın bir pile dönüşmüş oldu. Yani pilde de böyle değil miydi? Pili mesela şu şekilde çiziyorduk. Diyorduk ki burası artı, şurası eksi diyorduk. Bu şekilde pili gösteriyorduk. Bu da bir pil gibi olmuş oldu. Şimdi akım pilde nasıl hareket ediyordu? Artıdan eksiye doğru gidiyordu. Akım bu şekilde gidiyordu. Burada da aynı şekilde olacak. Artıdan eksiye doğru gidecek. O zaman buradan bu yöne doğru gidecek. Bu şekilde gidecek. Artıdan eksiye doğru. Akımımız bu şekilde. Hangi yöne doğru gidiyor? Bir yönüne doğru. O zaman bir yönüne doğru 4 çarpı 10 üzeri eksi 4 amperlik bir akım geçecek.